Hep bize Hep bize arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Ee, hesabımı kaybettiğim için tekrar P L yaptım. Son altı saat kaldı bitmesine. Bence hemen oyunu yükleyip alın. Çünkü bir kere veriyorlar. İnşallah oyuna Maradona falan gelir ya. Maradona gelir inşallah. Eto var mıydı? Vardı oyunda. Maradona. Maradona gelse güzel olur aslında ya. Oyun daha da iyi olur. Maradona gelirse zaten bu en iyi oyun, en iyi futbol oyunlarından ikinci olur. Neden? Çünkü bir de Maradona var. Ay ya pardon arkadaşlar, Maradona dedim. E-Futbol iki bin yirmi üç var ama PES iki bin yirmi bir daha iyi onlar bence. Değdi mi? Değdi bence. Aynen öyle. Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Lütfen lütfen. What? What the fuck? Evet. Güzel bir gol. Şunu tam nereye alalım? Tam şuraya alacağım diyeceğim de yok. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Hop. Ay. Çok güzeldi. Evet. Lütfen. Lütfen dur. Hayır. Çık. Ben hemen bitirmek istiyorum maçı. Lan niye verdin oraya? Uf, pasa gel. Vur. Aslanım. Zlatan İbrahimovic. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım.
Bir iki üç gün ben video yapacağım galiba arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen beni takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Gol! Yes be! Son dakikada mükemmel bir gol geliyor. Kullanıyor. O da bir de bakmadan kullanmış. Evet. Açıyorum. Evet. Ve Santrafor. Bakalım arkadaşlar ne yazıyor. Güzel oyunu kralı Pele Eterno. Vay, oyunun kralı. O zaman alıyoruz. Brezilya. Santrafor. Brezilya takımı. Pele. Keşke şey olsa arkadaşlar. Ay yanlış söyledim. Keşke şey olsa. Ee, FIFA yirmi iki ve yirmi üçteki gibi şuradan Pele gelse. Hareket yapsa bize çok iyi olur. Ama bayağı da güzel ha. iki yüz elli milyon değer. Takıma geliyoruz. Takıma geliyoruz. Geliyoruz. Takıma geliyor. Geliyor. Bulleka çıkmış. seksen dört oluyor mu? Oluyor. Aga şunu çıkarsak. Aga benim acilen sağ bek sol bek almam lazım. Aynen. Bir de stoper almam lazım. Stoperi hallederiz. Gerek kalmadı lan bu Pele'yi almama. Ama eskiden ne pahalıydı. iki yüz kırk altı milyon. Bu hala pahalı.
He doğru, ben şeylere bakmadım değil mi? Bunları ekledim arkadaşlar. Evillerim hiçbir şey yok. Şuraya hemen pozisyon sağ bek sol bek. Stoper sağ bek. Şuraya en fazla doksan yapalım. doksan bir. Hadi en fazla doksan bir olsun. Fazla. Marka. Marka güzel giderdi de alamıyor. Alexander var. Teho'yu alan var mı? Eskiden Teho'yu alan çoktu be. Şunu alırım ama. Bu Van Dijk'ın kartı çok iyi arkadaşlar. Ee, geri düşür. Aldık. Stoper gitti. En fazla bu sefer seksen dokuz olsun. Evet arkadaşlar, burada bir tane sağ bek. Cafu var ama Cafu'yu alamıyorum. Alexander Arnold var. Onu alacağım. Keşke Cafu'yu alabilseydim ya. Alalım. Tek sol bek kaldı. Sol bek. Aa, ya. Carlos Alberto. Böyle kartı var mıydı Allah Allah. Hatırlamıyorum. Roberto Carlos. Roberto Carlos'u eklemeyi unutmuşum şeye. Jordi Alba ve Hernandez hangisine karar versem acaba? Bence Jordi Alba. Heh, aldık. Tüm oyuncuları al.
seksen dokuz gel olduk. Tüh. Aa, şeyleri basmadım ben. Bitiricilik direkt oyunun kralı Pele'ye. <coughs> Hop, beşgen bastık. Beceri antrenmanı şeyi bitti. İkon serverında. Allah, aklıma hiç gelmemiş la ya. Ve doksan gel olduk. İkon serveri. Heh. Hemen ülke bu ülkeye gelelim. Eskiden ben burada deli gibi oynardım arkadaşlar. Deli gibi o Casillas'ı alana kadar deli gibi oynamıştım ben. Şu Casillas takımlara gelince Atletico Madrid. Bu Casillas'ı alana kadar uğraşmıştım. Gözümü kırpmamıştım diyeceğim de kırptım. Burada Gerrard var arkadaşlar. Aslında ben buraya girip oynayacağım ya. İyi para veriyor. Ülke. Yarın video çekersem yarın videoda şey yaparım ya. Şuraya bir Roberto Carlos yazsak. Campbell. Aga be. Dur, Ronaldo yazayım da. <coughs> C nokta. Ne? Öyle yazmadım. Evet. Al Nassr takımı Ronaldo var. B B S Pro L U G V. O ne be? Messi. Aklımda bir şey vardı ama unuttum ya. He, Roberto Carlos yazacaktım, doğru.
Roberto Carlos Junior Emre Şerder buna cüce, asıl cüce kendisi. Bu adam senin karşına çıksa vs atsanız seni dayarma duman eder Emcan. Bence dünyanın en iyi sol beklerinden biri ya. Bir dakika lan. Benim takımım neden Barcelona'da? Arma seç. Heh. <coughs> Çi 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 çi. Nerede lan bu? Heh. Arap Ligi. Al <laughs> Oğlum harbiden de lan. Arap Ligi var. Al Hilal var. Al Nasır var. Al Oğlum bu ne biçim? Al Vehuk var. Neden hepsi Al'la başlıyor? Al Adana, Al Adana. Şurada şey var. Vay be. E A Sport. Türkiye'yi koymamışsın. Koymamışsın. Küstüm. Oğlum nerede bu? Süper Toto Süper Lig'lerde. <coughs> Süper Liga. Hero, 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 Hero. Liga bir, Liga Portugal, Edevis. En solda, en solda. Beşiktaş mı Galatasaray mı? O bitti, bitti. Sepeti. Lastik. Bir dakika arkadaşlar, ben seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, seçtim. Beşiktaş çıktı. Zaten Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'tan ölmeye geldik. Logo.
Ben Peleciyim. Peleke. Peleke. Anladınız. Peleke, peleke. Neredesin? Teneke. İnşallah ses geliyordur ya. Gelmiyorsa ben bu uygulamayı ta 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 S T G K C B C B N B Etti sana Kostiş, Rabiat, Vlahovic, Secdi, Bremer. Bremer. Bana Bremer. Cuadrado. Bana derler Cuadrado. İlk başına çıkıyor. Pele. Kimse sana yetişemez oğlum. Üf. Oğlum. <coughs> Beni öldürdü. Ay yap. Ya benim düşündüğüm hareket neydi arkadaşlar biliyor musunuz? O benim üstüme atlayacak. Ben çekeceğim. Van Dijk. Aga Van Dijk uzaklaştıramaz mı bu? Aldım onu. Çıkmadı. Arka direğe. Ay Pele. Nerede Pele? Aa, Pele kullanıyor. O zaman golümüzü atak. Fuck you. Phil Foden. Forward.
Aslında bence güzel oldu ya. Arkadaşlar bu arada videoyu demiyorum. Benim aklımda başka bir şey geliyor da. O Foden. Phil Foden. Bak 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 Vlahovic. Jordi, Jordi, Jordi. Oğlum iyi ki de aldı. Aldım, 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 aldım. Sergio Ramos kaldım. Kaldım, kaldım, bağırdım. Aferin be Van Dijk. Van Dijk mısın be? Arkadaş, oha yüz dört mü? Yuh. Ben gol atıp geliyorum. Ah. Gol atıp geliyorum arkadaş. Ve golümüzü attık. Van Dijk. Golü de göstereyim. Mükemmel bir kafa. Pele. Pele pele pele. Hocam ne faulü be. Siz de ağlamayın be. O kayıttan bakacağım bu arada. Orada dörttü. beş nasıl oldu? Hadi. Hadi be. Hayır. Hayır, hayır ya. Çık. İstemiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bitirelim. Ama şurada şeyler var. Bir dakika. Bir şey gösteriyor. He. Karnaval combo. Hoş geldin teklifi. Sınırlı teklif. Yıldız bilet. Ha bu var. Ama bu ha, yirmi dört saatte yenileniyor. Ama bana habire bunlar çıkıyor. Totti kupon. Aga bu kuponları nereden alıyoruz? Hani? He. Nereden alıyoruz?
Ama ben bunu nasıl alacağım? Arkadaşlar yorumlara yazın Allah aşkına. Delireceğim. yüz sekizlik bile çıkabiliyor. Garanti. Tamam arkadaşlar, bitiriyorum. Şuradan ödül. Oo. Güzel. Aa, tek bir tane kalmış la. Onu da yapayım. Tam yüz bin. One, two, üç. on yedi bin bastık. Dadilo, dadilo. Bize de de patilo. Bu ne? Ha. Ana. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla kapattım. Şimdi de açılmıyor ya. Açılsın sonra. Heh. Hemen görevimi alayım. Açtık. Açıyoruz. Pok geldi. Sağ bek. Onda burada. Beş de burada. İki tane. Yarın da bunu yaparım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşürüz.